Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Age of History ikide Büyük Selçuklu İmparatorluğu serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümde bildiğiniz gibi civardaki güçsüz ülkeleri ele geçirip ya, araştırma ve ekonomi yatırımlarımızla birlikte gayet güzel bir gelişme sağlamıştık. Bu bölümki hedefimiz nedir abi? Bu bölümki hedefimiz Kafkasya'yı, en azından şu Heret'i, Ravadis falan bu toprakları ele geçirmek. Öte yandan Peçenekleri de alacağız. Orası zaten Allah'ın emri. Şimdi abi bizim hali hazırda bir yirmi K'lık ordumuz var. Şimdi ben biraz para basalım. Para basayım. Ve ordu sayımızı arttırmamız lazım ama ondan önce bizim mallar yatırımına ihtiyacımız var. Yoksa nüfus yok abi. Bizim ülkede nüfus yok. Şuna bakar mısın? üç yüz bin e, şey nüfus pardon. Bu nüfusla bir yere gidilmez abi. Hemen nüfusu bir beş yüz bine yaklaştıralım. Yoksa sıkıntı çıkar. Para bitene kadar en azından bir nüfus yatırımları yapalım. Sonra savaşlara başlayacağız. Bakalım ne kadar olacak abi nüfusumuz. Evet, bu arada videolara like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğeniyorsanız alırım bir like'ınızı. Evet, dört yüz bini aştı abi nüfusumuz. Güzel. Bir otuz binlik bir gelişme sağlandı. Peki bu Karahanlılar güçlü mü? Karahanlılar bizden güçsüz. Ve biz e, Fatımilerle ittifak yapmaya çalışıyorduk ve bir türlü beceremiyorduk. Abi bu it, ne yapacağız bu büyüde? Çok güçlüler abi. Bu iti nasıl geçeceğiz ya? Bilemiyorum. Şimdi abi orduları hemen şu Peçenek sınırına bir dizelim. Burası Peçenek değil değil mi? Tamam, değil. Buradaki toprakları alacağım abi Peçenek'ten. Şöyle bir saldırın hocam. Aynen böyle. Güzel. Peçeneğin müttefiki yoktur inşallah ha. İnşallah yoktur, bakalım. O neydi? O neydi lan? Ne yaptı? Yuh. Hiç beklemiyordum bunu. Bunu hiç beklemiyordum. Adam öyle bir köstürdü ki inanılmaz. Başkentlerini düşürdük en azından. Abi ne yapıyorsunuz lan? Bizim ordular ne oluyor? Hey. Savaş planından tam saldırıdayız. Oğlum adamlara bak. Şöyle ordu bas. Allah Allah. Hayırdır lan? Oha. Peçenekler beklemediğim bir şekilde beni bayağı zorladı. Orduları, oğlum ordu bitti la. Of oraya oğlum ne oluyor? Oğlum bir şey diyeyim, bug'a mı girdi oyun? Ciddi misin ya? Bu mümkün değil böyle bir şey çünkü. Hani bir de e, şey savunma bonusu verelim. Abi bug'a mı girdi ya? Evet, bug'a girdi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani olacak iş değil ya. Bu ne oğlum? Hayırdır?
Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Bayağı bildiğim bug'a girdi oyun. Çünkü bu başka izahı yok. Şuna bak. Abi yapma ya. Uf. Evet. Ee, nasıl yapacağız bunu? Oğlum bayağı bizi ittiriyor ya. Allah aşkına hayırdır? Oğlum aa kaybediyoruz lan savaşı. Tam bu savaş burada bitsin. Al toprakları git. Şu an hakikaten ne yaşadığımı bilmiyorum. Ne oluyor şu an? Ne oluyor yani? Abi defansa mı geçeceğiz ya? Savaş planı, savunma planı. Hayırdır yani? Böyle bir şey olmaz. Abi bakar mısın? yedi yüz kişiyle bizim iki bin askeri öldürüyor. Bu savaş biter mi? Yok, adam bitirmiyor savaşı. Bir dakika abi, ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Olacak iş değil ya. Oğlum ne oluyor, ne oluyor? Dalga mı geçiyorsunuz be? Şuna bakar mısın? on beş kişi ölüyor ki. Abi inanılmaz. İnanamıyorum şu an. Şok içerisindeyim. Hiç bu kadar böyle bir şeyle karşılaşmamıştım daha önce. Hareket puanı da yok. Bak üç yüz kişiyle dalıyor. otuz altı kayıp, beş yüz kayıp. Evet. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Şu an ne desem boş. Çünkü şuraya saldır. Abi üf, nasıl yapacağız? Para bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Para bitti. Saldırın. Bak abi bak. Görüyor musun? Abicim para yok. Of. Evet arkadaşlar. Şu an ne yaşıyoruz acaba? seksen, evet. Fazla kayıp verdiriyoruz elemanlara ama onlar bu savaşı bitiriyorum abi. Abi kabul de etmiyor ya. Arkadaşlar şu an ne oluyor? Peçeneklerin himayesine mi gireceğiz? Bitti yani. Ben daha uğraşmayacağım.
Evet. Kapitüle olundu. Şöyle ki ben bunları böyle yapmayacağım. Peçeneklerin vasalı olacağız abi. Yoksa yıkılacağız yani. Daha da olmaz ya, böyle bir şey olmaz. Olamaz. Şu toprakları ver. Vasallaşayım yani. Ne yapayım? seksen sekiz puan gerekiyor. Al abi. Al. Vasal. Arkadaşlar peçeneklerin vasalı olduk. Abi inanılmaz. Şok içerisindeyim yani. Şu an bayağı şok içerisindeyim. Evet. Büyük bir mağlubiyet yaşadık arkadaşlar. Ama şöyle, e, en azından şöyle bakın olaya. Artık bir müttefikimiz var gibi. Evet. Yani inşallah öyledir. Yani neyse abi, ben peçenekleri saldım şu an. Zamanı gelince bunlardan kurtulacağız. Hatta direkt ben şey yapacağım. Buradan e, mobilizasyondu galiba. Maalesef hacı. Aa, ben bu arada kanun puanı vermedim lan, görüyor musun? Hemen verelim abi kanun puanlarını. Altyapıya basıyorum abi. Hareket puanımız gerçekten çok kısıtlı yani. Hepsini basıyorum. Ve şu an gerçekten şok içerisindeyim. Maalesef büyük bir mağlubiyet yaşayarak peçeneklerin himayesi altına girdik. Allah Allah, zorlu bir seri olacak diye düşünüyordum ama bu kadar da beklemiyordum ya. Bizim ordular bir hemen başkente gelsin. Şuradaki ordular da gelebilir mi? Ne kadar bir ordumuz var? Yani yok, ordumuz yok. Peçenekler. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. İnanılmaz ya. E, altı nokta üç puan. E, hemen otomatik ordu basma işlemine başla. Otomatik bas abi. Para bitene kadar. Bas bas bas. Bilmiyorum. Bir şekilde bizim gün yüzü görmemiz lazım. Bu arada evet. Ekonomi gidiyor. Ordu bastığımız için ekonomi gidiyor ve hala gelmiş. Oğlum versene şunu. Ver ver. Altyapı lazım. Altyapı lazım. Ne kadar ordumuz var peki? Oğlum ordu yok ki. Basamıyoruz yani. O kadar basıyoruz basıyoruz olmuyor. Ha bak burada varmış, dur. Tüm orduları bir toplayalım mı? Acaba şey mi, Hazarları mı alsam şuradakileri? Peçenekleri kullanarak tabii ki. Yoksa tek başımıza hiçbir şey yapamayız. Şimdi abi yetmiş sekiz puanımız var. Hepsini bir bonusa verelim. Tamam mı? Artık orduda e, hata istemiyorum. Gittiğimiz her yeri patlat, patlatacağız yani. Başka şansımız yok. Bu arada tam yetti puanlar. Çok güzel. kırk bir bin askerimiz var. Yetmez. Yetmez. Biraz daha basacağız. elli bini geçeceğiz abi. elli bini geçeceğiz. Bas abim. Bas. Bu asker basım işlemi bize çok pahalıya patlıyor bu arada. Hem nüfus hem ekonomi gidiyor.
Ee, evet. Şöyle tam bu ordu yeter şimdilik. elli K'lık bir ordu bastım. Şimdi arkadaşlar hedefimiz dediğim gibi altmış beş bine yakın ordumuz var, hatta al sana altmış beş bin. Bunları ele geçirmek olacak. Bence bu orduyla ele geçirebilir miyim? Hiç emin değilim abi, bilmiyorum. Fikrim yok he. Bilmiyorum yani. Peki bir şey sorabilir miyim? Peçenekler, o da bu da mı vasal? Müttefikmiş. Ben Hazarları bir ele geçirmek istiyorum ya. Peçenekleri kullanıp. Ama bayağı da güçsüzmüş Hazarlar. Şey pardon, Peçenekler Hazarlara göre. Şimdi abi altmış beş bin kişiyi indiriyorum ve hemen şey yapıyorum bu arada. E, savaş planı değil, ekonomi. Var ekonomi. Heh. Bunu yapmam lazım da. Şimdi hacı savaş... E, abicim savaşa hazırlanma seçeneği yok mu gerçekten? Neden yok? Bilmiyorum abi. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Savaşa hazırlanaydım lan bari. Şöyle bir saldır. Abi ciddi misin? Abi bu- yok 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 yok. Yok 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 yok. Hayır. Olacak iş değil ya. Bu yaşanmadı, evet. Oyun kaydetmemiş. Bu yaşanmadı arkadaşlar. Sakın bunu görmediniz yani. Böyle bir şey yok. Elim ayağım dolandı. Abicim uçma lütfen, uçma. Sinirlendirme beni. Ordu toplansın. Ya biz kime saldıracağız abi? Böyle bir şey yok ya. Oğlum acaba bağımsız mı olalım? Bağımsız olsak mı? Saldıralım direkt peçeneklere, ne olur. Çok da orduları yok he. Ben biraz ordu basayım şurada. Şöyle basalım abi. Yani bir şekilde artık bağımsız olmamız lazım. Bunlara bağlı yaşayamam. Bunun da ilişkim de gayet kötü. Harika yani, süper. İttifa da gelmiyor çünkü vasalım abi. Evet arkadaşlar, bağımsızlık savaşı. Bağımsızlık savaşı. Yani şu an hedefimden çok saptım. Gerçekten hedefimden çok saptım ya. Yani nasıl oldu bu iş hiç anlamıyorum. E, elli K'lık bir ordu yeterli olur herhalde. Değil mi? Aynen elli K yeterli olur. dörde böleceğim zaten. Şöyle. Eğer bu savaşı da yenilirsek abi, o zaman seri bit <laughs> başlamadan bitiyor abi. Öyle bir şey yok. Dur bakayım. Savaş planını ayarladım mı? Savaş planı, saldırı planına çekiyorsun. Tamam mı? Ve taarruza kalkıyoruz. Taarruza kalkıyoruz. Haydi bakalım. Dur, bağımsızlığını ilan et diye burada direkt şey vardı galiba. Var mı? Yok. Bağımsızlık bildirisi ha.
Aha. Aa bize saldırmadı. Aa bize saldırmadı. Salak. Şu an saldırdı. Şu an saldırdı. Oğlum. Yürüyün lan. Yürüyün lan. Yürüyün lan. Şimdi sizden öyle bir intikam alacağım ki. Unutmayacaksınız. Tamam şu an. Şu an tamam biz avantajlıyız galiba. Ee, bakalım. Evet abi şunu olaya bakar mısın? Niye bu kadar bizden kayıp verdiriliyor? Bu olacak iş değil ya. Olacak iş değil ya. Şuna bak. Ordu gitti. Ama ordu gitti. Abi ne oluyor? Hayır hayır öyle değil öyle değil. Abi yok artık ya. Hayır. Yapma bunu. Bunu yapma. Abi aradan kaynadı işte ya. Şöyle askeri alın. Yolla buraya. Abi bu nasıl bir oyun ya? Seçenekler nasıl bu kadar güçlü olabiliyor? Onu anlamadım mesela yani. Şuna bak bak. Yürüyün. Saldırın. Saldır. Saldır. Adam olacaksın peçenek. Benim canımı sıkma. Kazandık mı lan? Kazandık mı lan? Hadi lan. Lütfen kazanak lan. Galiba kazandık diyecektim ki. Abi adamlar bizden çok kayıp verdiriyor. Yani bu mümkün değil yani. Bu, bu ne lan bu? Tam bu savaşı bitiriyorum. Hadi defol git. Ver toprağı. Hadi git. İşte bu. Peçeneklileri biraz ittirmeyi başardık. Abi şu an gerçekten biz ne yaşıyoruz ya? Ben hakikaten anlamıyorum he. E, ekonomi de yok topraklarda. Ekonomi bas. Bas ekonomi bas abi. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Biz nasıl yani bunun çözümü bu bug nasıl bir bug abi? Bu ne ya? Bunu daha vermemişiz tabii. Harika. Süper. Ver abi bunu. Muhtemelen savunma bonusundan kaynaklı. Onların da saldırı bonusu çok var. Ondan kaynaklı olabilir. Böyle savunma ve saldırı bonusları arttıralım abi. Güzel. Arttır arttır arttır. En azından bağımsızlığımızı geri kazandık. Yani. Evet. Bir şekilde yaptık. Ve senle ben ittifak yapamıyorum. Çünkü hala ilişkilerimiz çok kötü abi. Kiev'e küfredeyim. Oğlum bu ne? Abi Kiev'in vasallarına bak. Abi ciddi olamazsın ya. Bu neymiş böyle ya? Böyle bir şey yok Ece. Böyle bir şey yok. otuz beş oldu. Yani Polonya'ya da sövelim o zaman. Gel Polonya'ya da sövelim.
Ee, kırk üç puan. İlişki geliştir abi. Evet. Bu bölüm ne yapacağız bilmiyorum. Karahanları alak mı ya? kırk birinci sıradalar. Bizden daha güçsüzler. Ama şey yapalım. Dur bekle. Şunu kız. Bir tur araştırma yatırımlarını ver. Araştırma lazım. Araştırmada ilerlememiz gerek. Bas abi. Ee, ne kadar ampul geliyor? Bilmiyorum. Para bitene kadar basıyorum abi. Karahanları mı alsak acaba? Çünkü şurada iki tane müttefik var ya, bunları alamam ben. Tamam, bitir abi. Bitir. on üç puan gelmiş. Güzel. on beş yapıyorsun. Şunu yirmi yap. altı puan. otuz buna. Hadi bir tane üretim gelirine. Şimdi arkadaşlar sıfır ordu var. Hiç ordumuz yok. Benim ordu basmam lazım. Şöyle bas. Yani bilmiyorum arkadaşlar nasıl, yani çok zorlu şu an. Bu seri çok zorlu. Kanun puanımız gelmiş. Hemen altyapıya basıyorum. Bas hocam bas. Hepsine bas. sıfır doksan yedi. Güzel. E, araştırmada bayağı ilerledik. Otomatik basar mısın askerleri? Otomatik bas askerleri. Bas abi. Bu arada şu an biz sivil ekonomide değiliz değil mi? Evet değiliz. Ondan dolayı ekonomi yatırımlarım karşılık bulmadı değil mi? Anladım. Saygılar. Ne kadar ordumuz var? Tüm ordu başkentte toplanabilir mi? Hani bu ordu da yetsin bir zahmet ya. Lütfen yetsin yani. Ee, harita. Benim canımı sıkma. Tamam, sağlam biraz ordu basmışız. Neredeyse bir otuz bin asker var galiba burada. Hatta daha fazla. Tabii daha fazla. Gelin bakalım. Ne kadar ordumuz var? Yaklaşık kırk bin. Peki kırk bin yani yeter mi sizce? Bence yetmez. Bence yetmez. Abicim bu e, harita niye böyle mal mal hareketler yapıyor? Şöyle bir birlenin abi. kırk bin. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım bir savaşı kazanabilecek miyiz? Şimdi abi onar bin asker dizdim. Bir kaydedelim şunu bir. Şimdilik. Lütfen bana müttefik lazım. kırk bir puan. Hala gelmiyor bu arada. Bu yiğitlerle aramın iyi olması güzel. Ee, ilişki geliştirmeyeceğim ama geliştirmeyeceğim. Şimdi bu Hazarları nasıl alacağız? Hazarları alamayacağız. Müttefiki var. Abi Karahanlılar. Bölümün tek hedefi Karahanlılar. Her bölüm hedeflerimiz patates oluyor. Böyle küfür edelim kendilerine. Kendileriyle başa baş gidiyoruz sıralamada. Bakalım abi, bunları almamız lazım. Yoksa hakikaten hiçbir şey olmayacak bizden. Güzel. Evet, yine onlar fazla kayıp verdiriyor değil mi bize?
Abi bu niye böyle ya? Dalga mı geçiyorsun oğlum? Bak. Şuna bakar mısın? Neden böyle? Yani bu gerçekten bilmiyorum ya. Gerçekten bilmiyorum. Savaş planından dolayı mı? Saldırı planındayım işte kardeşim. Yani e, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şaşkınlıkla izliyorum yani. Saldır şuraya. Saldırırken bir sıkıntı yok. Onlar saldırırken çok sıkıntı. Yani bilmiyorum. Yani daha önceki serilerimizde böyle olmamıştı çünkü. Şöyle bir saldırın bakalım. Evet abi. Orada ordu yenildiğine göre her şey çok sıkıntıda. Ee, ikiye bölünsen. Şu an güzel ilerledik ama ordumuz da yok oldu yani. Kapitülü altına aldık. Süper. Sapla abi. Şöyle. Güzel. Tamam, bunların ordusu tükendi galiba. Gerisi gelecek. Sen buraya, sen şöyle git. Sen de buraya git. Hatta sen buraya biraz fazla git. Aynen. Şimdi saldırı zamanı. Oo, telif geliyor hoca. Telif geliyor. Neyse saldırın bakayım. Tam orduları bitti. Çok güzel. Çok güzel. Bayağı da bizden kırk verdirdiler. Alabildiğimizi alıyoruz. Şöyle altı. Keşke şunu alsak. üç puan kal. Tam üç puan kalsın ya. üç puan da kalıversin. Gayet güzel bu arada. İlerledik. Ordu hemen çekilsin. Evet arkadaşlar. Enteresan bir bölüm oldu. Yani Selçuklu olarak evet yine biraz geliştik ama çok da bir gelişimi kat edemedik yani. Bu bölümün en büyük sürprizi peçenekler oldu benim için. Ama sonraki bölümlerde ben intikam alacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.